5. sınıf Türkçe ders kitabı sayfa 206. Metnimiz Kuşlu Mektuplar. Metnimiz bir şiir olduğu için birlikte okuyalım. Kuşlu Mektuplar. Bana kuşlu mektuplar getir postacı. Sabahları açacağım zarflarını, uçsunlar güneşe kadar. Bana tramvaylı mektuplar getir. Rayda döşe içine. Evimizin resmini çiz, bırakıver Vatman amcanın önüne. Sayfa 207'ye geçelim. Bana ıslık çalan mektuplar getir. Şarkı söyleyen mektuplar getir. Kocaman pullu mektuplar getir. Gemi geçsin yanından. Bana mektuplar getir postacı. Hiç kimsenin yazmadığı mektuplar getir. Güngör Tekçe. Sayfa 208'den etkinliklere başlayalım. Aşağıdaki metinde geçen bazı kelimelerin anlamları verilmiştir. Anlamlarla ilgili oldukları kelimeleri eşleştirelim. Evet, tramvay sürücüsü, tramvay sürücüsü Vatman arkadaşlar 1 numara eşleştirdik. 2. Tren, tramvay ve benzeri taşıtlarda tekerleklerin üzerinden hareket ettiği demirden yol. 2 numara ray. 3. İçine mektup veya başka kağıtlar konulan kağıttan kese, zarf. 4. Posta parası karşılığı mektup zarfı, kartpostallara yapıştırılan basılı küçük kağıt parçası, pul. 5. Şehirlerde yol üzerinde döşenmiş özel raylarda hareket eden yolcu taşıtı, tramvay. Buradaki ıslık kelimesi boşta kaldı. İkinci etkinlik, metne iki farklı başlık belirleyip nedenlerimizi yazalım. Birinci başlığın postacı. Bu başlığın için yazdık? Şiirde seslenen kişinin postacı olması. İkinci başlığın mektup gelsin. Şairin şiir boyunca kendisine mektup gelmesi istediği için böyle bir başlık düşünülebilir. Üçüncü etkinlik, metnin konusu ve ana duygusunu yazalım. Metnin konusu mektup, metnin ana duygusu ise mektup sevgisi ve mektup isteği olarak yazılabilir. Sayfa 209. Aşağıdaki soruları şiire göre cevaplayalım. Şair kimden istekte bulunuyor? Şair postacıdan istekte bulunuyor. Şair hangi tür mektupların kendisine gelmesini istiyor? Şair kuşlu, tramvaylı, içinde evinin resminin çizili olduğu, ıslık çalan, şarkı söyleyen, kocaman pullu, yanından gemiler geçen, hiç kimsenin yazmadığı mektuplar istiyor.
Kuşlu mektuplar ifadesinden ne anlıyorsunuz? Kuşlu mektuplar ifadesinden mektup ulaştırmada kullanılan posta güvercinlerinin taşıdığı mektupları anlıyorum. Size göre şiirde hangi duygular ön plandadır? Bana göre şiirde mektup sevgisi ve günümüzde çok yazılmadığı için mektuba duyulan özlem duygusu var. Beşinci etkinlik, şiirde içinde teşhis yani kişileştirme sanatının geçtiği dizeleri aşağıya yazalım. Bana ıslık çalan mektuplar getir, şarkı söyleyen mektuplar getir. Burada mektubu kişileştirmiş arkadaşlar. Altıncı etkinlik, şiirden alınan aşağıdaki dizede altı çizili kelimelerin hangi anlamlarıyla kullanıldığını işaretleyelim. Evet, buradaki vatman kelimesi arkadaşlar terim anlamlı bir kelimedir. Sayfa 217. etkinlik. Aşağıdaki görsellerde Zeynep'in giysi alışverişiyle ilgili işlem basamaklarını karışık halde verilmiş. Bunları sıraya koyalım. Evet, burada numarası arkadaşlar ilk başta 1, 2 onun altında. Evet, 3 burada, 4, 5 ve 6 arkadaşlar. Bu şekilde numaralandırmaları yapalım. Yaz gelmişti ve en sevdiğim tişörtü giymek için can atıyordum. Ama o da ne? Geçen seneye göre çok büyümüşüm. Tişörtüm olmuyordu artık bana. Durumu hemen gidip annem ve babama anlattım. Mağazaya gidip yeni tişört alalım dediler. Hazırlanıp çıktık. Önce hep beraber güzel bir tişört seçtik. Sonra deneme kabininde tişörtü denedim ve çok beğendim. Tişörtün parasını ödeyip eve geldik. Yeni bir tişörtüm olduğu için çok mutluydum. Annem artık bana küçük gelen kıyafetlerimi ayırıp bazanın altına koydu. Zeynep yüz ifadelerinden anlaşıldığı kadarıyla tişörtü ona küçük gelince çok üzülüyor. Anne ve babasına bu durumu üzgün ve telaşlı bir şekilde anlatıyor. Mağazada tişört seçerken yüzünde bir kararsızlık var ama tişörtü seçtikten sonra denerken, ödeme yaparken Zeynep'in yüzünde mutlu ve memnun bir ifade var. Sayfa 211, 8. etkinlik. Gelecekte iletişim araçlarında olabilecek değişiklikleri yazalım. Günümüzde 5G ağ teknolojisi yüksek hızlar, düşük gecikme süreleri ve daha fazla bağlantı kapasitesi sağlayarak iletişimi önemli bir ölçüde geliştirdi. Ancak gelecekte daha gelişmiş ağ teknolojisiyle birlikte örneğin 6G ve ötesi daha ve hızlı güvenilir bağlantılar beklenmektedir. Gelecekte teknolojide hologram teknolojisinden yararlanabilir. Hologram ile iletişim kurduğumuz kişiyle fiziksel temas sağlanabilir. Ayrıca haberleşme gelişen teknolojiyle çok daha hızlı bir hale gelebilir. 9. etkinlik. Sevdiğiniz bir iletişim aracını anlatan kısa bir şiir yazalım. Telefonum her anımda hep yanımda, yanımdasın sen hep benim. Başım her sıkıştığımda yanımdasın sen hep benim. Annem merak eder arar, babam merak eder yazar. Kardeşim hal hatır sorar, sen de güzel telefonum. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.